Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Asil saçımı boyayacağım dedi gece vakti. Biz de koştura koştura gittik, boya aldık.
Tabii efendim.
Bakalım deneyeceğiz nasıl bir şey olacak.
Çok heyecanlıyım.
İlk önce eldivenleri takıyoruz. Bu arada çok heyecanlıymış.
Bu arada rengin ne olduğu söyleme. Videonun sonunda sürpriz olsun.
Evet, videonun sonunda sürpriz olacak, evet.
Sizce ne tahminlerinizi yazın. Vallahi kanka çok heyecanlıyım ya.
Eldivenler tabi
Ne oldu, olmadı mı?
bayana göre herhalde yapılmış. Benim parmaklar gerçi ince ama şey yapmıyor, tam girmiyor.
Evet. Ya işte o birazcık küçük oluyor ya.
Şöyle üflesek mi acaba?
Olabilir.
Hı.
Amin ya, çok heyecanlıyım.
Aklını kullanacaksın kardeş.
Kardeş mi? Of.
Evet. Evet. Arkadaşlar ilk önce saç boyamızı alıyoruz.
Evet.
Tabi bu işte uzman değiliz ama.
Bir dakika bak, yanlış yaparsın sen.
Evet, şimdi bunu döküyoruz arkadaşlar buraya.
Göstersene. <laughs> Kamerada şey yap bence. Gözükmüyor. Ama o zaman rengin ne olduğu belli olur biraz.
Evet, ilk önce saç kremini
Sonra bir de diğerini dökeceğim.
bocalıyoruz.
Sonra bir de diğerini dökeceğim. İnşallah yanlış yapmazsın kanka. Ben pek güvenemedim ama arkadaşlar.
Arkadaşlar saç kremini bocaladım içine. Ondan sonra böyle bir tane oksidan losyon var. Onu da yapıştırıyorum.
<laughs> Kızlar biliyor arkadaşlar. Yorumlara yazın. İzleyicimiz varsa kız yorumlara yazabilir bunların ne olduğunu. Evet. Ben Allah bir karışım hazırlıyor ama Keloğlan'daki cadının iksiri gibi.
Evet, bunu da döktüm. Kapağını kapatalım, ortalığa kalanı yayılmasın.
Karıştır yalnız onu kanka.
Şimdi arkadaşlar bunu karıştır dedi Asil, karıştırıyoruz.
Allah'ım ya, çok heyecanlıyım. Oğlum çıldıracağım ya. İnşallah bir şey olmaz.
İnşallah yanlış bir şey yapmamışızdır. Sonra kabak çiçeği gibi başka bir şey çıkmasın kafasından.
Yok ya, normal işte öyle yapacağız. Bunu yarım saat falan bekletmemiz gerekiyor. Ben okudum yani, öyle diyorum.
Evet, güzelce karıştıralım ki birbirine şey yapsın.
Allah'ım ya. İnşallah bir şey olmaz. Bakalım ne olacak.
Yani sizce renk ne yorumlara yazın. O da tahmin olsun.
Daha sonra yorumlara ayrıyeten ilaveten bu rengi beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Yorum yapabilirsiniz. Yorum serbest.
Evet, sizce siyah böyle iyi mi arkadaşlar? Bakın şu an böyle saçım siyah. Ve sonra işte göreceksiniz, orası sürpriz. Hangisi daha iyi yorumlara yazarsınız.
Evet. Oldu gibi kanka. Ne diyorsun?
Bakayım. İyi ya, iyi.
Hadi. Hayırlı tıraşlar.
Dur. Tıraş değil ki, saçımızı boyuyoruz.
Adios amigos.
Oğlum ne?
Pastarino rino.
Oğlum. Kesin saçım yanacak. Yanması normal ama.
Oh, boyayalım.
Bu arada arkadaşlar tüm dikkat önlemleri alınmıştır. Siz evde tek başınıza denemeyin.
Kanka şu kulağını şöyle aşağı doğru yapsana tıraş ederken.
Al.
Ha bu arada Ersin'in saçını da ben tıraş ettim ha.
<laughs>
Ne yapayım yokluktan <laughs> berberlik yapacağım ilave iş olarak.
Vallahi bence berberlik değilsin kanka.
Aynen.
İyi oldu arkadaşlar. Sizce nasıl yazarsınız?
Diğer kulağını yapıştır.
Kanka çok korkuyorum lan. Vallahi yanmaya başladı arkadaşlar. <laughs> Oğlum yanmaya başladı şu sağ tarafı.
Yanacak tabii, cızır cızır yanacak.
Eyvah eyvah.
Ha, eline damladı biraz ha.
Tam damlaması aslında iyi bir şey. Eğer elim yanarsa saçım da kanka pek hayırlı şeyler olmazmış.
Tamam kanka bırak orayı şimdi. Eline biraz damladı. Şuralarını biraz eline değirmemeye çalışıyorum ama.
Ya çok da değiştirmiş olmaz ya.
Oluyor kanka, orada şey oluyor, iz oluyor.
Hadi ya.
He.
Kanka korkutma insanı anam.
Ha, derilerini de boyuyor biliyor musun ilk etapta? O birkaç gün sonra o geçiyor ama yani boyuyor neticede derileri de çok şey yaparsan.
Aynen.
Oh.
Kanka sanki biraz yoğurt gibi yaptın ama. Bak her yerine değdiğinden emin misin?
Kanka daha olacağız evde.
Oha. Hayat sorulmuş.
Çok hızlıyım ha değil mi?
Aynen. Nerede bitirdin kanka ya? Oğlum o değil de. Şu an nasıl görünüyor bilmiyorum arkadaşlar yani. Sadece bir yoğurt gibi bir şey var kafamda şu an. Yağlık var mı?
Şöyle bir tur atayım.
Yani illa hepsini kullanmak şart değil. Hepsini eşit değilsin yeter. Zaten saçım kısa. O hakikaten biz çok musunuz lan? Kanka sanki çok oldu bak. Yoğurt gibi oldu. Oğlum bak damlıyor zaten.
Ha üstüne de damladı kanka.
Kanka ben yapacağım işi ya.
Aa!
Arkadaşlar görüyorsunuz sakallığını.
Adios amigos.
<laughs> Oğlum yapma şunu.
Kanka. Yere de damlattık, ayağıma da damlattık, ayağımı boyayacak şimdi. Evet aldık. Tamam.
Sen geç oğlum.
Tamam kanka.
Ha, oğlum yanıyor lan bir dakika.
Şimdi şöyle her yere yedirelim.
Aa kanka çok pis yanıyor ama.
Ben böyle bir acılar önce baba bir dakika. Oğlum dur yapma lan tamam. Vay yeter vallahi çok pis yanıyor. Normal mi?
Normalde kanka cayır cayır yapıyor.
Of anam arkadaşlar siz vallahi denemeyin ha.
Güzelleşmek o kadar.
Ah, oğlum. Oğlum milletin derdi yapıyordu çok kolaydı. Aa, oğlum bu challenge mı oğlum? Arkadaşlar vallahi bunu bilenler yazsın yoruma bacı. Çok pis yanıyor kanka kafam şu an. Vallahi çok yayma lan yeter.
Kanka şey yapmasın diye ya. Dengesiz bir yer kalmasın diye. Oh.
Yok yok yapma yapma oğlum, içine içine yapma ya. Tamam yeter vallahi yeter yanıyor.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Ah. İstiyorsan kay.
Kuaför Metin Uğur. <laughs> Bakalım yarım saat sonra kafada nasıl bir renk oluşacak.
Arkadaşlar yanıyor.
Şimdilik benden bu kadar.
İstiyorsan durdur kaydı. Yarım saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Ne olacak bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda Asil kafasını yıkamaya giriyor.
Oğlum çok soğuk lan.
Su çok soğuk diyor ama sizin için bak tişörtüyle giriyor. Tişörtünü feda ediyor.
Oğlum çok soğuk lan.
Evet hadi bakalım, hadi hadi yapıştır.
Yok çok soğuk.
Ya oğlum saçmalama, soğuk mu? Video devam ediyor ya. Ya Allah Allah. Ya kardeşim.
Tamam oğlum ne olacak ya, uzun video zaten.
He.
Allah Allah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Asil 3.
Evet. Banyodan sonra görüşeceğiz arkadaşlar. Banyodan. Evet arkadaşlar, şimdi sonucu almak için Asil'i davet ediyoruz. Buyurun Asil Bey.
Evet arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi saçlar bu renk.
Sarı arkadaşlar.
Tabii gündüz daha farklı olacak. Bir de neydi o, açıcı mı?
Evet, açıcı olmadığı için bir tık daha koyu arkadaşlar.
Hani açıcı kullanmadık biz, saça fazla zarar vermesin diye.
Evet.
O yüzden koyu oldu. Bu saç güzel, saç rengi beğenenler ve
Beğenenler 1 yazsın, beğenmeyenler 2 yazsın.
aynen. Görüşmek üzere. Bir dahaki sürpriz videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Kendinize iyi bakın.